Clans videosu çekiyorum. Az önce klanımdan bir arkadaşım istemişti. Ona da çekmeye başladım diyeceğim. Arkadaşlar. Attım mı arkadaşlar? Heh, atmış. Ya abim şurayı şunu yükseltmek istiyorum ama şuna bir bakar mısın? Bebek ejder. Barınma alanı on. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Barınma... Allah. Basardım da. İnşaatçılarımın hepsi çalışıyor. Ne? Neyse. Nerede? Dur, o, duruyor mu? Oyunda mı? Evet, oyunda. Ben ona ne yazacağım? Ne? <laughs> Ne? Bir de oradayım. Sonra videodayım az sonra. Dayım az sonra. <laughs> Bir sürü dört seviye büyücü gönderdi. Benim büyücüm ama daha güzel gibi gözüküyor. elli tane şeyle savaş yapmıştım en son. Yusuf. Neyse. Neyse ben şuradan bir savaşa mı girsem? Bir tane şununla insan savaşa mı girer? Pekkaları da alırım. Pekkasız olmuyor. Pekkasız olmaz. Abi sekiz Pekka. Sil. Sil. Orduyu düzenle. Şunu sil. Tamam de tamam. Dur. Şimdi. K, K, E, O. Atarlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de onlar, onların dediğini adı ne olacağım. <laughs> Dur, o bilmiyor. Ma kiracı maceracı maceracı.
İşte onların dediği gibi abone olun ve like atın. Tamam mı? Yoksa bunun devamı gelmez ha. En son Yenilmezler klanındaydım da artık orada konuşma falan yap yapılmıyor, çıktım. Abim gerçekten mi? on dokuz saat mi bekleyeceğim? Kaç elmas? Bir elmas mı? Neden? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Şunlar gelsin, videoya devam edeyim. Durun. Arkadaşlar işte onların dediği gibi şurada bakın. Bunu ve şunu yapın. Ay şunu değil, şunu değil. Şunu ve şunu yapın. <laughs> Evet. Evet. Yani bana like atıp abone olursanız sevinirim. Ben bütün <laughs> şehirleri, ay ülkeleri yapmış. Ha dedim ki bütün e, Türkiye'nin arkadaşları ve Türkiye like atsın, abone ol, ay like atsın diyor. Dur onlara teşekkür ederim. Şimdi savaşa girebiliriz. Bu arada M C ne demek söyleyeyim mi? Mücadele demek, T Ş K demek, te- teşekkür ederim demek. Evet de böyle ama bak tamaminki de böyle. Gördüğünüz videoya devam ediyorum. Kayıtta değilim sandım arkadaşlar. O iyi köy çıktı. Ben de okçu kraliçe varken iyi yani bu köy. Abi. Şuradan bir Pekka'yı yardım. O Pekka şuraya, şu Pekka şuraya, şu Pekka şuraya. Şu Pekka. Bu Pekka'ların şuraya. Şu Pekka şuradan da devam etsin. Şu diğer Pekka şuna yardım etsin. Burada çok söyleyeceğim. Bu okçu kraliçeye barbar şuradan. Şu şuraya. Bunun büyücüsü neden farklı? Bakın bu, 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 bu. Bak buna, bu, buna bakın, buna bak. Kaç seviye lan bu büyücü?
Özelliği ben kullanmadım. Bu neden öldü az önce? Şuradan şu bana gönderdikleri şeyleri koyacağım. Büyücü işe yaradı ha, büyücüyü. yirmi dört yıldız üçler miyiz abi? Bilmem. Üçlemeye yazıyor. Şu üç gitti mi üçleriz ha. Şunların ikisi üç, üçe kalıyor, üçleriz ha. Üçleriz abi. Durun ben bir videoyu kapıyorum. Yani durduruyorum. O savaşı geçtim. Az önce deprem oldu. Şu an annem ve kardeşim var da şey e, onların sesi gelirse bir şey olmaz. Yani.
Neyse kapat ya.
Ya. Neyse. Durun ben şunları evet.
Belki de olmamıştır. Ben de öyle hissetmiş de olabilirim.
Hayır ya.
Sen sallandın mı?
Evet ben de azıcık sallandım. beş nokta üç falan olmuştur anne, korkma. <laughs> O da Allah korusun. Neyse bitti diyeceğim. Neyse. Bitti. Neyse bitti. Neyse bitti. Abi. <laughs> Neyse videoyu kapıyorum artık, korkudan ben gider. Bye. Az kalsın videoyu kapıyordum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Onlar da zaten demişti üstlerde like atıp abone olun diye. Bye bye.